Haklılar. Gençler bence haklı.
Kiralar yüksek mi peki?
Kiralar bence yüksek. Olması gerekenden fazla.
Kesinlikle doğru buluyorum ve ben de bir öğrenciyim. Bu durumda etrafımda çok fazla arkadaşım var. Ve şöyle bir şey, pandemi dolayısıyla e, fiyatların artışı oldu ve başka nedenlerle de aynı alakalı. Kesinlikle haklı buluyorum. E, bir ev kirası olmuş bir artı bir üç bin lira ve adam akıllı bu insan ailesinden yardım almayarak bile asla yaşayamaz. Görüyoruz, halimiz ortada yani, hani üzücü, aşırı derecede üzücü.
Yani iktidarın bir de bu eylemleri e, farklı bir yöne çekme durumu var. Bunu nasıl karşılıyorsun peki bir üniversite öğrenci olarak?
Ya ben tabii ki bir öğrenci olarak <laughs> bunu çok olumlu yönde karşılayamayacağım. Çünkü insanlar burada haklı. Yani bir şeyi e, ses birliğiyle yükseltmeye çalışıyorlar, bunu gündeme getiriyorlar. Demek ki bu insanlar gerçekten bazı şeylerden şikayetçiler. Ve bunun başka tarafa çekilmesi çok e, olumsuz. E, ortada bir sorun var. Yani ilk önce hep birlikte olup e, bunu çözmemiz lazım. İktidarın bunu çözmesi lazım kesinlikle.
E, sayıları Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı. bir milyon üzerinde yatak kapasitesine sahip olduğunu söyledi. Ben kimsenin mağdur olduğuna inanmıyorum bu konuda.
Kiraların yüksek olduğu konusunda.
Onda hemfikiriz. Yani yaş, yaşlılarımız maalesef ve o orta yaşlılarız diyelim. İşe alım sürecinde gençlere şey vermiyorlar. İmkan vermiyor. Niye, ne diyor? Tecrübem yok diyor. Doğru mu? Ev kirasına geldi mi yüksek fahiş fiyatlar ama metroda otobüste yer istiyorlar gençlerden en basiti. Doğru mu? Yani şimdi bir insan iş tecrübe sahibi nasıl olacak? Bir yerde başlayacak. Gökten zembille inmeyecek. Herkes bir deneme sürecinden geçecek. E o zaman şey de yapmasınlar. kırk beş altmış yaş grubu insanlar milletvekili de yapmasınlar. Onların var mı bir te- tecrübesi? Yok. Yani hayatın bütün olağan akışına ters bu söyledikleri.
Yalnız barınağı ben e, bu şekilde değerlendiriyorum. Barınak sıkıntısı yok. Onlar gösteriş olsun diye parklarda yatıyorlar. Bugün Türkiye'de gelsinler desinler ki barınak sıkıntısı.
Ben baştan sona kadar haklı buluyorum. Bak ben e, li- üniversite mezunuyum. Üniversite mezunu olduğum halde şu anda çorap satıyorum kendim. E, geçinmek için. Bir de bankalar bizden çok fazla para alıyorlar. otuz bin lira, kırk bin lira, elli bin lira, yirmi beş bin lira kredi çekiyorsun, elli bine patlıyor size. Yani biz üniversite mezunuyuz.
Hangi üniversite? Hangi bölüm mezunu?
Etüt.
Etüt Üniversitesi.
Hangi bölümden peki?
Elektronik.
Elektronik mezunusun ama çorap satıyorsun.
Çorap satıyorum işte. Benim gibi neleri var iş, İşkur'un önünde. altı yıldır İşkur'da kaydımız var bizim. Hala iş gelecek, iş gelecek. Yani biz de bir şeyler yapmasak gerçekten bir adaletsizlik var ortada. Allah sonumuzu hayır etsin.
Doğru buluyorum.
Neden peki?
Valla e, geçim zor biraz.
Kiralar yüksek.
Kiralar çok yüksek.
Kesinlikle doğru buluyorum. Haklılar. Ya dışarıda mı kalacaklar şu soğukta, ne yapacaklar yani? Haklılar.
Kiralar yüksek mi peki?
Çok yüksek. Daha da yükseldi. Özellikle göçmen krizinden sonra iyice yükseldi.
Yani yurt koşullarının arttırılması, düzeltilmesi gerekir. Evet. Evet, doğru buluyorum tabii.
Eyleme bence haklılar. Doğru buluyorum. Çünkü pandemi süreçten dolayı e, gençler iş bulamıyorlar. Yani kira çok bence. Bir an önce kirayı azaltmalarını istiyoruz.
Bence doğru. Ben kendim Mamak'ta oturuyorum, öğrenci evindeyim. Arkadaşımla beraber kalıyorum. Kira olmuş sekiz yüz elli milyon bin lira. Asgari ücretle maaş çalışıyoruz. E ne yapacaksın? Nasıl yetindireceksin? bin lira zaten kiraya veriyorum. beş yüz lira faturaya gidiyor. E sana kalıyor beş yüz altı yüz lira. Gel geçin hadi bir ay. Nasıl geçineceksin? Geçinemiyorsun. Öğrenciler sokakta kalmıyor. Yani ne, ne yapsın sokakta kalmayıp ne yapsın? Nerede yatsınlar? Bir de bunlara saldırıyorlar yani öğrencilere. Lan neye saldırıyorsun lan adam işte o senin geleceğin lan. O senin için ülken, senin ülken için okuyor. Senin ülkende gelecek bir yerlere bir şeyler başaracak. Sizin yüzünüzden hem saldırıyorsunuz hem dövüyorsunuz hem sokakta kalıyorlar. Bu nasıl düzen?
Şimdi e, sesini çıkartması lazım bazı insanların, yani mağdur öğrenciler, kiraları da gerçekten yüksek, aileleri de ödemede zorluk çekiyor. E, bir şekilde e, hükümetin bu işe önlem alması lazım. E, bunu nasıl yapacak? Ancak bu tür e, yasal eylemlerle yapabilirler. Başka çaresi yok.
Doğru, yurtlar yok. Zaten yetersiz. Kimseye de çıkmıyor kolay kolay. Kiralar e, fırsatçılardan dolayı neredeyse iki üç kat oldu. Ondan sonra benim arkadaşım mesela dört yüz liraya tuttuğu daire üç sene önce bu sene bin iki yüze tutmaya çalışıyor. Yani üç katı neredeyse. Ev sahibi de vermiyor zaten. Mesela çocuk okumamayı bile düşünüyor şu durumda.
Kesinlikle öyle. Ben de bir öğrenci olarak bu konuda diğer öğrencilerin de haklı olduğunu düşünüyorum. Ee, hem ekonomik anlamda çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Ee, yani katılıyorum sonuç olarak. Çok yüksek. Çok yüksek. Ya özellikle öğrenciyim dediğinde iki kat daha artıyor yani bir nevi.